Yaşamak için bir nedeni olan kişi hemen her nasıla dayanabilir demiş Nietzsche. Çünkü insanın ihtiyacı olan şey dengeye ulaşmak değil, daha çok uğruna çaba göstermeye değer bir hedef, özgürce seçilen bir amaç için uğraşmak ve mücadele etmektir. Ben Aybi. Anlam Arayışı programına hoş geldiniz. Anlam Arayışı'nın bu haftaki bölümünde belki de daha önce hiç duymadığınız ritüellere değineceğiz. Dünyanın birçok yerinde yaşamış, hatta yaşayan bu ritüellerin amaçlarının hepsi birbirinden farklı. Kimisi nazardan korunmak, kimisi kötü ruhları def etmek, kimisi ise iyi, güzel enerjileri çoğaltmak için yapılıyor. Geçmişten günümüze kadar ritüeller insanların hayatları boyunca var olmuş ve derin kökenlere sahip davranışları oluşturmuştur. Birçok kültür içinde farklı ritüelleri doğurmuş ve bu ritüeller geleneklere eşlik etmiştir. Adetler ve inançlar nesilden nesile aktarılır. Ritüelin nasıl oluştuğuna bakarsak, din veya felsefeyle sembolik olarak ilerleyen, içinde belirli bir düzene sahip olan bir dizi eylemler bütünüdür. Bu eylemler bütünü başka eylemlerle birleşerek farklı bir ritüel doğurabilir ya da zaman geçtikçe unutulabilir. Şimdi dilerseniz o ritüelleri anlatmaya başlayalım. Tayland'ın kutsal dövmeleri Sak Yant. Budizm esintilerini hissedeceğiniz Tayland'da Budist öğretileri hatırlamak amacıyla yapılan devasa dövmeler vardır. Eski zamanlarda bu dövmeler savaş alanındaki askerleri korumak için yapılırdı. Şimdi ise dini kültürü bir miras olarak taşımak için yapılıyor. Yantra dövmesi de denilen Sak Yant bazen Hint yantra tasarımlarını kullanan bir dövme şeklidir. Taşıyıcıya güç, koruma, servet, karizma ve diğer faydaları sunduğu söylenen Pali cümlelerinin eşlik ettiği kutsal, geometrik, hayvan ve tanrı tasarımlarından oluşur. Yantra dövmesi özellikle Güneydoğu Asya'da, özellikle Tayland'da, Laos ve Kamboçya'da yaygın olarak görülmektedir. Bununla birlikte diğer Asya ülkelerinde ve hatta Batı'da da popülerlik kazanmaktadır. Yantra dövmeleri özellikle askeri personel, polis, taksi şoförleri, gangsterler ve diğer tehlikeli mesleklerde çalışanlar gibi bazı insanlar tarafından kullanılan bir tür koruma ve kötülükten korunma amacıyla kullanılır. Yantra tasarımlarına bakarsak, kültür ve coğrafyaya göre değişen çeşitli yazı karakterleri kullanılır. Yantra dövmeleri özellikle kadınlar arasında popüler hale gelen, özellikle Angelina Jolie gibi ünlüler tarafından da tercih edilmektedir. Ancak modern bir hareket, yantra dövmelerini sadece şık bir şans sembolü olarak da Taylandlılar gibi animist geçmişlerinden uzaklaşmayı amaçlamaktadır.
Desenler çoğunlukla barış ve güvenlik kutsaması anlamına gelmektedir. Günümüzde Sak Yant Festivali olarak her sene Mart ayının ilk haftası yapılmaktadır. Başka bir ritüele geçecek olursak İran düğün törenlerine gidelim bu sefer. Parmağı bala batırmak. Evet, yanlış duymadınız. Parmağı gerçekten bala batırıyorlar. Tüm masalarda bereket için konulan tahıllar, zenginlik için altın paralar ve çiftin seçeceği bir dini kitapla masalar süslenir. İran'da düğünler böyle hazırlanır. Gelinle damat geleceğe birlikte bakmayı sembolize etmek için tören sırasında aynaya bakarlar. Yüzük takma sırasında çift parmaklarını bala batırır ve birbirlerine yedirirler. Bu ritüel her düğünde olmasa da günümüzde İran düğünlerinde yapılan bir ritüeldir. Hem doğurganlığı temsil eder hem de çiftin sonsuza kadar mutlu olmasını amaçlamak için yapılmaktadır. Şimdi de yönümüzü Hindistan'a çevirelim. Hindistan'a özgü renk festivali Holi. Bu ritüele değinmeden önce bu ritüelin tarihsel tarafına bakmak gerekir. Hint mitolojisine göre kötülüklerin kralı Hiranyakashipu, Hint tanrısı Brahma tarafından ölümsüzlükle ödüllendirilir. Zamanla küstahlaştığı söylenen Hiranyakashipu, Hindu tanrısı tarafından öldürülür. İyinin kötüye karşı zaferini simgeleyen Holi bahar aylarının başında kutlanır. Festivalde ateş etrafında bir kuklayla Holi hayı bağırışlarıyla şeytan lanetlenir. İki gün süren festivalde toprak boyalarıyla baharın gelişini kutlayıp eğlenmek amaçlanır. Yakılan ateşten kalan kalıntıları evlerine götüren insanlar bunun evlerinin ve bedenlerinin kötülüklerden korunduğuna inanırlar. Holi, popüler bir antik Hindu bahar festivalidir. Festival iyiliğin kötülüğe karşı zaferini, sevgiyi ve bağışlayıcılığı temsil eder. Baharın gelişini, kışın sonunu ve sevgiyi kutlar. Ve birçokları için başkalarıyla tanışmak, oynamak ve gülmek, unutmak ve affetmek ve kırık ilişkileri onarmak için şenlikli bir gündür. Festivalde aynı zamanda iyi bir bahar hasat sezonunun başlangıcı da kutlanmaktadır. Holi kutlamaları, Holika Dahan olarak adlandırılan Holi'den bir gece öncesinde insanların toplandığı bir şenlik ateşin önünde dini ritüeller gerçekleştirmeleriyle başlar. Hiranyakashipu'nun kız kardeşi Holika'nın ateşte öldürülmesi gibi yok edilmesi için dua ederler. Ertesi sabah bir renk festivali olan Rangwali Holi kutlanır. Bu kutlamalarda insanlar birbirlerini ıslatır ve renkli tozlarla birbirlerine atarlar. Su tabancaları ve su dolu balonlar da kutlamalar esnasında kullanılabilir. Renk savaşı sokaklarda, parklarda ve tapınakla binaların dış kısımlarında meydana gelir. Gruplar davul ve diğer müzik enstrümanlarını taşır, seyahat eder, şarkı söyler ve dans ederler.
Aile ziyaretleri ve Holi'ye özel yiyecek ve içeceklerin yenmesi de gelenekler arasındadır. Aralarında Bhang'ın da yer aldığı bazı geleneksel içecekler psikoaktif bir madde olan kenevir içerir. Son olarak değineceğimiz ritüel Aç Hayalet Festivali. Bu festivalin geçtiği yerse Hong Kong. Aç hayaletlerin cehennem kapılarının açılmasıyla eğlence için yeryüzüne çıktığına inanılan festival Ağustos ayında kutlanıyor. Festival, insanların artık yaşamayan sevdiklerini anmak ve onları hürmet etmek için kullanılıyor. İnsanlar ruhlar cehenneme dönme zamanı gelene kadar hediye ve yiyecekler dağıtıyorlar. İnanışa göre sunulan yiyecekler ve hediyeler onları kötü şanstan koruduğunu söylüyor. Aç Hayalet Festivali Hong Kong'da olmak üzere Malezya ve Singapur'da da kutlanıyor. Anlam Arayışı'nın bu bölümünde dünyada bulunan farklı ritüellere göz attık. Aslına baktığımızda yapılan tüm eylemler Nietzsche'nin dediği gibi anlam arayışından ibaret. Bu yüzden tümü değerli ve özel. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.